Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Türkiye'de en çok motosiklet olan illeri birlikte göreceğiz. Video TÜİK tarafından açıklanan Nisan iki bin yirmi dört verilerine göre hazırlanmıştır. Motorlu bisikletlerde sayılara dahildir. Motosiklet sayısı en yüksek olan on ilimiz. onuncu sırada Gaziantep var. Gaziantep'te trafiğe kayıtlı olan motosiklet sayısı yüz seksen altı bin dört yüz doksandır. dokuzuncu sırada Aydın var. iki yüz iki bin üç yüz seksen motosikletle. sekizinci sırada Adana var. Motosiklet sayısı iki yüz yedi bin dokuz yüz yetmiş. yedinci sırada Mersin var. Trafiğe kayıtlı motosiklet sayısı iki yüz on üç bin dokuz yüz. altıncı sırada Hatay yer alıyor. iki yüz yirmi yedi bin dokuz yüz yirmi beş motosikletle. beşinci sırada ise Muğla var. iki yüz elli altı bin beş yüz doksan dokuz motosikletle. dördüncü sırada Manisa yer alıyor. İlde trafiğe kayıtlı motosiklet sayısı iki yüz altmış yedi bin sekiz yüz elli beş. Üçüncü sırada ise Manisa'nın komşusu İzmir var. dört yüz on üç bin sekiz yüz altmış bir motosikletle. Türkiye'de en çok motosiklet olan ikinci il Antalya'dır. dört yüz kırk beş bin beş yüz doksan yedi motosikletle. Türkiye'de trafiğe kayıtlı motosiklet sayısı en yüksek olan il İstanbul'dur. Kayıtlı motosiklet sayısı altı yüz seksen sekiz bin beş yüz otuz üçtür. Türkiye'de trafiğe kayıtlı olan toplam motosiklet sayısı beş milyon dört yüz yirmi sekiz bin altı yüz on sekizdir Nisan iki bin yirmi dört itibariyle. Şimdi de Türkiye'de bin kişi başına düşen motosiklet sayısı en yüksek olan on ilimizi göreceğiz. onuncu sırada Isparta var. Isparta'da bin kişi başına yüz otuz bir motosiklet düşüyor. dokuzuncu sırada Balıkesir var. bin kişi başına düşen motosiklet sayısı yüz kırk. sekizinci sırada Hatay var. İlde bin kişi başına yüz kırk sekiz motosiklet düşüyor. yedinci sırada Çanakkale var. Çanakkale'de bin kişi başına düşen motosiklet sayısı yüz altmış. altıncı sırada Antalya var. Antalya'da bin kişi başına düşen kayıtlı motosiklet sayısı yüz altmış beştir. beşinci sırada Aydın var. bin kişi başına yüz yetmiş dört motosiklet düşüyor. dördüncü sırada Manisa var. bin kişi başına düşen kayıtlı motosiklet sayısı Manisa'da yüz seksen iki. Üçüncü sırada ise Burdur var. Burdur'da bin kişi başına yüz seksen üç motosiklet bulunuyor. Türkiye'de bin kişi başına düşen motosiklet sayısı en yüksek olan ikinci il Kilis'tir. İlde bin kişi başına düşen motosiklet sayısı iki yüz yirmi dörttür.
Kişi başına düşen motosiklet sayısının en çok olduğu il ise Muğla. İlde bin kişi başına iki yüz kırk bir motosiklet düşüyor. Görüldüğü üzere denize kıyısı olan tatil için çok tercih edilen illerde ortalama motosiklet sayısı fazla. Türkiye'de bin kişi başına altmış dört motosiklet düşmekte. Ekrandaki grafik iki bin iki yılından iki bin yirmi dört yılına Türkiye'deki toplam motosiklet sayısını göstermekte. Görüldüğü gibi sayıda düzenli bir artış olmuş. iki bin yirmi üçte ise artış biraz hızlanmış. iki bin iki yılında Türkiye'de bir milyon motosiklet varmış. beş yıl sonra iki bin yedide sayı iki milyon olmuş. dokuz yıl sonra iki bin on altıda sayı üç milyona ulaşmış. altı yıl sonra iki bin yirmi ikide dört milyon sayısına ulaşılmış. dört milyondan beş milyona geliş ise sadece bir yılda olmuş. Türkiye'de en çok traktör olan illeri öğrenmek için ekranda bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz.